Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Philips kahve makinemizin ilk kahvesini sizlerle yapmış olacağız. İlk kahve testini yapacağız. Nasıl bir kahve ortaya çıkacak? Biz de merak ediyoruz. Çekirdeğimizi ekledik. Sütümüzü koyduk ve ilk kahvemizi cappuccino olarak belirledik ve ilk kahvemizi yapalım. Bardağımızı koyalım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi ayarlarımızı seçtikten sonra kahve hazırlanıyor. Bunu biraz daha aşağıya indirebiliriz. Bardağın boyuna göre iniş çıkış yapabiliyor. Bakalım hızlılığı nasıl? Ağır mı çalışıyor, yavaş mı? Şu anda ilk deneyi, deneyimi biz de sizlerle birlikte burada yaşıyoruz. Kahve hazırlanıyor diyor. Evet, ilk acemilik gördüğünüz gibi sütü ayarlayamadık. Süt haznesi dışarıya aktı. Demek ki bardağı ona göre koymamız gerekiyor. Biraz bu tarafa tam ortalayamamışız. Evet, ilk sütümüzü koydu. Büyük ihtimalle bardağı doldurmayacak çünkü biz ayarı küçük seçtik. Bu bardak boyutu biraz daha fazla. İlk etapta ayar kısmından onları ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bizim ilk deneyim olduğu için şu anda büyük bir ihtimalle bardağımızı doldurmayacak. Çünkü milimi bardak boyutunu küçük seçmiş olduk. Şu anda cappuccino'muz hazırlanıyor. Evet, ilk kahve deneyimimiz bu şekilde. Bakalım tadı nasıl? Evet, iç bakalım. Yorumlarınızı alalım. <laughs>
Sıcaklık çok iyi.
Evet, sıcaklık.
Fazla iyi yani, yaktım. <laughs> Ben bu kadar sıcak beklemiyordum.
Sıcaklık ayarını yüksek yaptık çünkü. Sıcaklık ayarını arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız soğuk diye şikayetlerde bulundu. Soğuk veriyor diye, tam sıcaklatmıyor diye. Sıcaklık ayarını biz yaptık ve şu anda gayet
Evet, yandım. Şu an <laughs> hiçbir şey hissetmiyorum.
tadı nasıl?
Tadı çok güzel. Tabii seçtiğiniz kahvenin de önemi var da.
Evet, güzel kaliteli bir kahve çekirdeği kullanırsanız gayet güzel. İlk deneyim yorumlarımız bizim için güzel. Sonraki videolarımız devam edecek arkadaşlar. Soğuk kahve testini de yapacağız. O da bir sonraki videomuz. Soğuk kahveyi de test edip deneyecek, deneyeceğiz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.